Evet çocuklar. Kalkık başı tamamen sildim. Aynı figüre ne yapıyorum? Yine eski başı çizdim. Eski baş dediğim popoya kadar oturan dört baş. Şimdi bu sefer başı eğiyoruz. Ne yapmıştık? Şöyle kaldırmıştık. Şöyle. Bu sefer şöyle eğiyoruz. Eğik baş. Şöyle eğdim. Kaldırınca ne oluyordu? Şöyle şöyle oluyordu. Bu sefer böyle ve böyle. Burayı da yine böyle değil tabii. Yani buradan aks olarak eğdim ama her zaman daha sonra çünkü bunu da böyle paralel alıyorum. Çünkü yan yatarak eğilmiyor. Direkt öne eğiyor. Burada ensesi var. Ense değişmiyor. Yani büyük bir olasılıkla şuralarda bir yerde olacak. Bakalım nasıl olacak. Şimdi burası bakın eski çenemiz. Şurası hemen hemen eski burnumuz gibi bir yer. Eski burun civarından civar olarak şöyle göz pınarlarını alıyorum. Şuradan orta aksımı da alayım. Şöyle bir orta aks. Şurası dikkatinizi dağıtmasın. Şurayı sileyim. Aldım. Eski burun, eski şuralarda falan. Buradan göz pınarı aynı zamanda neydi? Şeyin şu eski çene, eski çeneye yakın burnu alıyorum. Böyle geliyor. Şöyle bir şey. Eski çenede dudak var. Bu sefer ne oluyor? Dudağın altı çok görünüyor. Demin kalkıkta dudağın üstü çok görünüyordu. Bunda dudağın altı çok görünüyor. Bakın yüzü şu kadar büyüttüm ama yine büyüyecek, yetmeyecek. Çünkü ne demiştik? Eğilen baş büyür. Ama ne kadar büyüyeceğine bakacağız hepsi bittikten sonra. Buradan yine şöyle çıkıyorum. Şurada gözleri aşağı bakıyor yapayım. Bakın hep aslında paralel gidiyorlar.
Yine kaş bayağı neredeyse göz kapağı görünmüyor. Çok aşağıdan başlar ama aynı kalkık baş gibi kuyruk yukarı. Şöyle bir şey oluyor. Sonra buradan bakın şu kaş etinin biraz üstünden elmacık kemiğini alıyorum. Şöyle geliyor. Sonra buradan hafif dikleşmiş vaziyette şuraya çene yapıyorum. Evet, çene oldu mu olmadı mı sonra bakacağım. Elmacık kemiğini biraz fazla çıkmışım. Burada burası da göründü. Neydi? Dudak kadar bir çene. Sonra buraya giriyor. Buradan geliyorum. Şöyle. Bu sefer ne oluyor? Kulak yukarı çıkıyor. Eğilince aşağı iniyordu. Aman kaldırınca aşağı iniyordu. Eğilince çünkü şöyle geliyor ve böyle kütle. Evet. Şöyle bir bakıyorum. Büyüklük, şeylik falan nasıl oldu gibi mi? Biraz küçük göründü gözüme. Küçük göründüyse ne yapacaksınız? Yani ya silip gözü yukarıda, biraz daha yukarıda alacaksınız, başlayacaksınız. Ya da çeneyi biraz daha uzatacaksınız. Çeneyi biraz daha uzatıp, biraz daha genişletip, her şeyi biraz daha şöyle genişletip buradan. Şimdi nedir? Şurası alın, değil mi? Alna kadar şöyle normal eğime uygun gelecek. Sonrası artık şöyle bir şekilde, bakın böyle. Şöyle burası şu olsa şöyle kafanın üstü var. Şurası ense. Şöyle bir şey.
Böyle bakıyorum. Evet, biraz küçük olmuş bence. Bakın ne kadar büyüttük, görüyor musunuz? O kadar büyüttüğümüz halde yine de bütün bedeniyle birlikte bakınca kafa biraz küçük olmuş. Hemen büyük bir hızla, şöyle çok büyük bir hızla yapacağım. Bakın. Çünkü küçük olduysa her yeri küçük olmuş demektir. Yani sadece şu boy değil, aynı zamanda eni, boyu, kulak, hemen burun büyüklüğü, kaş büyüklüğü, genişliği, göz genişliği hepsi bir sapmıştır. Evet, büyük olasılıkla. Evet, gördüğünüz gibi hemen bir şey büyüterek, tabii siz yapıyorsanız bu aşamaları çok bastırmadan dikkatli, sık sık geri giderek bakarak yapacaksınız. Yüz çok geniş olmuştu benim zevkime göre. Tabii böyle eğildiği için bu kısım çeneye yaklaşıyor falan. Bu böyle. Tamam.